Arkadaşlar günaydın.
Ne?
Uzun zaman <laughs> uzun zaman sonra e, botla turna avına çıkıyoruz. Durmuş abi şu an botu şişiriyor.
Herkese günaydın.
Durmuş abi kolay gelsin sana.
Sabah sporu.
<laughs> Sabah sporu. Bayağıdır botla açılmıyorduk. Bir botla bir deneyelim şansımız dedim. Şöyle suyumuz güzel. Havada kapalı. Bakalım botla bugün neler avlayacağız. Şu botu şişirelim arkadaşlar. Suya indiğimiz zaman görüşmek üzere. Avda olan varsa herkese rastgele.
Bulduk. Evet. Evet.
Aldın mı? Of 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 of. Ay maşallah maşallah maşallah.
Kaçtı.
Kaçtı mı? Hadi be.
Küçük ama bu büyük değil.
Aha aldım. Oo, onum onum onum.
Yani bunlar gibi o. Ağır geliyor ha. İyi iyi.
Yok.
Aç çantayı.
Perch.
Aç çantayı.
Ay maşallah.
Poşet kalmış.
Evet arkadaşlar. Çok güzel bir balık. Suya iade. Şöyle salalım. Hop gitti.
Büyük değilmiş ama ya. Evet. Evet.
Aldın mı? Küçük mü? Oy maşallah.
Evet. Siftahı yaptık.
Aynen.
İyi idare eder.
Ufak ya. Çok da büyük değil ama güzel. Aa, kaçtı.
Tamam.
<laughs>
Evet. Bu sefer aldım.
Aldın mı? Ay maşallah.
Ama küçük.
Yandan yemiş.
Yandan yani.
Aman yavaş.
Şimdi çık hadi. Şimdi, şimdi uğraşıyorum ben.
He. <laughs> Hadi çık.
Hadi çık.
Al abi. Helal.
Küçük. Salıncak.
Haydi bakalım.
Şöyle yan tutayım bari.
Kalem turna.
<laughs>
<laughs> Salla abi.
Hadi bakayım.
Haydi rastgele.
Hadi bakayım. Evet.
Aldın mı?
Aldım.
Güzel mi?
Yok. Yandan bunu.
Hoppa! Ay maşallah. <laughs>
Güzel la, güzel la o.
Güzel güzel.
He. Hadi bakalım.
Ey maşallah. Yavaş abi. Kepçe gerekiyor mu?
Gerek yok. Öyle elim yoruldu.
Şeyden tut. Çelik telden. Güzel. Maşallah maşallah. Yapıyorsun bu işi. Tamam. Ey maşallah. Çok güzel.
Aşağı yukarı bir ellisi var.
Buradaki balıklar şey, e, rengi koyu, durağan su göl olduğu için yukarıda çakmakta aldığımız balıklar şey, e, tatlı su, temiz su, içme suyu olduğu için beyaz.
Evet.
Bunlar yeşilimsi arkadaşlar. Bak bu taraftan bir darbe almış ama abi.
Suya iade. Nerede?
Bak görüyor musun?
He.
Şöyle az döndür bana. Şuradan bir darbesi var. Haydi bakalım.
Tamam. Salıncaksın zaten.
Acele etme yavrum. Hop. Ay maşallah. Rastgele abi.
Severim diyeceğim <laughs> diyemedim.
<laughs> Rastgele.
Herkese bol şans, rastgele. Evet.
Aldın mı?
Evet.
Güzel mi?
Güzel bu sefer.
Valla. Yok be abi.
Ehe.
Küçük balık.
Yan yan çekiyor ama.
Of.
Güzel güzel idare eder.
Yavaş.
Hem de iyi yedi lan.
Bayağı yemiş. Ay daha deminkinin hemen hemen aynısı.
Hemen hemen aynısı.
Yo, biraz daha büyük sanki.
Hmm, güzel balık.
Aynen. Çok güzel balık.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Balığı kurtardık. Çok güzel balık. Maşallah. Abi salalım.
Yine ben. Yine ben. Yine ben.
Yine yine Durmuş abi.
<laughs>
Yine Durmuş abi. Bugün boş geçiyorum. Hadi bakalım.
Nereye salayım?
He? Ha böyle sal.
Nereye salayım?
Ha böyle bırak.
Evet. Biraz zedelendi ama.
Hoppa. <laughs> Rastgele abi.
Dur.
Suyun altı güzel ya.
Alır mı?
Aldım.
Ne alır?
Oo, turna mı?
Turna da var.
<laughs> Turna aldım. Anam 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 anam. L R F ile var ya.
Aldı mı acaba? Geliyor değil mi? Oo, büyük la.
Güzel turna.
Ee,
<laughs> Ay maşallah. Hoppa. <laughs> Abi gidecek ha.
dur dur.
Abi alt arkadan. Heh. Oo. <laughs> Dur.
Tamam, yapacağını yaptın.
Willy, Willy Coupe.
Vili, Vili, Vili.
<laughs> Çok güzel ya. <laughs> İyi de bastı abi var ya.
Evet.
Bakayım, bakayım sahte abi.
Sahte bu.
Ay maşallah be. Çok güzel balık.
Karnında balık var.
Aynen, karnı dolu. Bunu bırak abi. Onda karnı dolu değil mi balık?
Dolu dolu. Gel abi.
Sal abi.
Getir abi.
<laughs>
Bu küçük balık. Bunu salacağız. Aslında az daha büyük olsa da alacağız da. Küçük olduğu için mecbur salacağız.
Ama karnında güzel balık var aynen.
Hı hı. Öyle mi?
Sal, bırak gitsin abi.
Fıstık. Sevelim istersen. Gel lan buraya.
Ey maşallah maşallah. Nasıl da yemiş var ya. Abi alabileceğim mi onu?
Bunu almasını alıyoruz da.
Nasıl yemiş la abi onu?
Maşallah. Sal bakalım abi.
Vili vili vili. Sen biliyorsun bu işi.
Abi hep kan damlatıyorum monta.
Aa.
<laughs> Hop. Eyvallah. Durmuş abi bir balık daha aldı.
Evet.
İyi mi?
İyi.
Büyük mü? Kepçeyi çıkartayım mı?
Çıkar bence.
O kadar mı büyük la abi?
Ne bileyim. Baksana. Ya kurtuldu bak, görüyor musun? Kaldı, çekemedim, görüyor musun?
Ota mı girdi?
Ee, ota girdi çıktı.
He?
Baksana.
Aldım.
İyi iyi.
Of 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 of. Hoppa. <laughs>
Aksiyon, aksiyon, aksiyon. Gel.
Hemen direkt ağızdan sal abi. Yavaş da yavaş da balık. Çok heyecanlı. Hoppa. Bay bay. Hadi bakalım rastgele.
Ben
Evet arkadaşlar. Ava biraz mola verdik. Çay içiyoruz. Çaylarımızı yudumluyoruz. Havada güneş açtı. Durmuş abi, bugünkü hava hakkında ne diyorsun?
vallahi yaz geldi diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Balıktan nadir diyorsun. <laughs> Az balık çıkıyor.
Vallahi e, balık az çıkıyor. Bugün nedense bilmiyorum. İki tane, üç tane kaçırdım, değil mi?
Aynen iki üç tane.
Üç tane kaçırdım. Ben şok yani. Başka bir şey demiyorum.
Arkadaşlar avımıza biraz daha devam edeceğiz. Balık olursa zaten videoya koyarım. Olmazsa da videoyu böyle sonlandırırız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese rastgele. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.